Evet, bir sefer tansiyon yüksek değildi. Hatta gayet esprilerle, gayet sohbet tarzında geçti. Birçok öneri geldi. Tüzüğümüzden, programımızdan, partinin geleceğine dair, ülkenin geleceğine dair, yoksullukla ilgili, meclisin çalışmasıyla ilgili, yazın yapacağımız eylemlerle ilgili geldi. Ama hiç kimse hiç kimseye dediği düşündüğünüz gibi ultimatom vermedi.
Gazetede bir köşe yazarı kaleme aldı. E, Genel Başkanı'nın e, Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın'ın M Y K toplantılarına katılmasını yasakladığı ifade ediliyor köşe yazısında. Bunun sebebi de çevrimiçi toplantıda yer alması olarak e, yer alıyor. Böyle bir durum var mı?
Böyle bir şey konuşulmadı P M toplantısında. Ee, bu konuda benim de bir bilgim yok. Ee, Gökhan Bey'e bu durumu sorsanız daha iyi olur. Ee, çünkü bizim sonuçta tüzüğümüz, e, grup iç yönetmeliğimiz hepsi e, belli. Ona göre yönetilen bir partiyiz. O yüzden benim bir bilgim olmadığı için cevap da vermem doğru olmaz.